Oğlum biraz anlayış lan. Veysi, Veysi. Lan kaç yaşında adamlarız, çıksana dışarı. Ne yapalım, altımıza mı kaçıralım lan? Çık.
Sevgili babacığım az kaldı.
Bu Veysi çocukken de burada böyleydi. Girer oraya çıkmak bilmez. Hayat orada geçer. Ne yapıyorsun artık içeride? Çıksana lan adım atasıca. Çık çabuk.
Oğlum çık lan. Çık şimdi şuraya kaçıracağım.
Günaydın anne.
Maşallah. Bir gün de sen benden önce kalk da ben sana bir günaydın diyeyim. Hı. Veysi nerede?
Veysi yok.
Nasıl yok? Nereye gitti?
Kovdum ben Veysi'yi.
Kovdun mu?
Hı.
Nasıl ya? Nasıl kovdun? Niye kovuyorsun sen benim oğlumu?
E bütün parasını çaldırmış gitmiş, dolandırılmış. Ben de sinirlendim, kovdum.
Nasıl ya?
Ağlamayacağım. Anne, biz Veysi'yle ayrı eve çıkacaktık. Bunun on bin lirası varmış vallahi billahi parası. <laughs> Sen git emlakçı diye dolandırıcının tekine kaptır parayı. Ya ben dedim beni de yanında götür diye. Aa, ay.
Aferin kız. İyi ki kovmuşsun şu salağı.
Kızmadın mı sen bana?
Kız niye kızayım ayol? Niye kızayım? Bana bak. Uveysi'yle konuşma, şöyle sürüm sürüm sürünsün de aklı başına gelsin salağın.
Yani salak demeyelim de biraz fazla iyi niyetli diyelim.
<laughs> Ay benim gelinim ya. Ah ah. Gençlik işte.
Sonuçta bir tane kocam var benim.
Aman ne kocacıymışsın sen de be.
Lan oğlum çık lan çık. İç güveysi çık lan dışarıya. Hadi bu sese kulak ver. Ee, çık yarısını yani taksit taksit yapsan ne olur oğlum çık.
Aa babacığım öyle peşin fiyatına taksit olur mu?
Biz burada infilak etmek üzere Veysi Usta, hadi ama artık.
Ama bak siz böyle yaptıkça ben konsantre olamıyorum.
Yok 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 ustam böyle olmaz. Ben ben gidiyorum, ben terasa yapacağım.
Gel lan nereye gidiyorsun gel.
Ya yeter be, yeter be. Ya ne oluyor, ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Aa, bakın Ahmet Bey üst kat komşumuz, tanışın. Gördünüz mü? Bak rahatsız oluyor. Sabah uykusu bozulsun istemez kendisi. Oğlum millet işe gidecek lan burada. Onun için tuvalete girelim diye bekliyorlar lan. Lan çok rahatsız oluyorsan git otelde kal.
Ya baba milletin içinde ayıp olmuyor mu?
Günaydınlar.
Oğlum ne günaydın lan?
Hayır, hayır.
Senin yüzünden, senin yüzünden ölüyorum. Ahmet girdi.
Lan Ahmet öldürürüm vallahi seni.
Ya bak burada büyüklerim bekliyor. Ayıp
Git ya.
Abi olacak.
Ya oldu.
Ne oldu lan?
Yok yok ustam, ben artık vallahi dayanamıyorum. Bittim ya, bittim.
Zıpla oğlum zıpla, zıpla.
Nasıl?
Zıpla geri kaç hemen. Başka şeyler düşün.
Ama ne düşüneceğim usta ben şu an?
Mesela Adana Pozantı arasındaki ilk tren saat kaçta?
Neyle neyin arasındaki şey ne?
Bak kaçta değil mi? Ha, o olmadıysa mesela Lapseki Gelibolu arasındaki ilk feribot sabah kaçta? <laughs> Ay, ay, ay.
Kaçta?
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.